Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube'dan yorum kaydetme nasıl yapılır onu göstereceğim. Yorum kopyalama nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk önce mesela neye girelim? Pınar'ın kanalına girelim. Evet. Şu an böyle yükleniyor, bu yorumlar falan yükleniyor. Rahatsız olmamız için sesi azalttım. Şimdi burada gördüğünüz gibi paylaş kısmı var. Ona tıklıyoruz. Bağlantıyı kopyalaya tıklıyoruz. Kopyalandı yazıyor burada. Ondan sonra buradan hemen çıkıyoruz. Hemen böyle çıkıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi burada Chrome var. Buraya geçiyoruz. Evet, geçtik. Şu an böyle arayın veya URL'yi yazın falan tıklıyoruz. Sonra burada kopyaladığımız bir şey var, bir yazı var. Onun üstüne hemen tıklıyoruz. Ve orada yazıyor. Hemen ileriye basıyoruz. Tüm çerezleri kabul et. Evet, bakın. Şu an Pınar'ın videosu geldi. Şimdi yorumlar kısmına geçiyoruz. Şimdi mesela bu yorumu kopyalayacağım. Üstüne basıyorum. Şöyle burada şey var. Hemen kopyalayacağım yeri alıyorum. Kopyala diyorum. Ve kopyalandı şu anda. Yorum ekleyine basıyorum. Şuraya bakın. Aynı yorumu koyduk değil mi? İşte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bitti. Şu anda bu video size faydalı olduysa lütfen abone olun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.